Türkiye'nin en liyakatli ekibine ülkenin anahtarını vereceksiniz. Bu düzeni siz değiştireceksiniz. Çocuklarımızın, gençlerimizin, ailelerimizin, bu ülkenin fırsat ve nimetlerinin eşit şekilde yararlanabilmesi için formülü siz başa getireceksiniz. O da bu bozuk düzen, bu sistemi kuranlar gidecek, gidecek, evlerine gidecek onlar. Evlerine onlara güle güle diyeceksiniz. Bakın burada gençler var. Sevgili gençler, hepinizi çok seviyorum. Sevgili gençler, yazmış bir tanesi diyor ki, şart olsun her şey çok güzel olacak diyor. Şimdi gençlerimiz 21 yıl boyunca, 21 yıl boyunca mülakat sistemiyle ne yazık ki sınavlardan yüksek not alan gençlerimizin bu iktidar hakkını yedi. Onların gözyaşları akarken ne yazık ki torpilli bir şekilde fırsat tanıdıkları, iş verdikleri, makam verdikleri insanlar hak etmedikleri yerlere geldiler. Bunu vicdanına sığdıran yöneticilerde artık vicdan kalmamış demektir. Ben size şöyle söyleyeyim. 21 yıldır bunu yapacaksınız. Şimdi kalkıp millete mülakatı kaldıracağım diyeceksiniz. Buna inanır mı bu millet? Buna inanır mı? İnanmaz. Bakın size mülakat sistemine, size hukuksuzluğa ve adaletsizliğe İstanbul'dan örnek vereyim. Bakın sandığa gittiğinizde bunları sakın unutmayın. Vatandaşlarımıza bunu lütfen anlatın. Bakın İstanbul'da bir sözüm ona yetenekli kişiye burs veriyorlar. Burs. Burs veriyorlar. Burs veriyorlar ve burs verdikleri bu genç bugünün parası, bakın bugünün parası 2 milyon liranın üzerinde, 2 milyon liranın üzerinde bir para alıyor. 2 milyon lira partili bir kişiye burs adı altında 2 milyon 200 bin lira burs veriyorlar. O kişi 2007'de işe girmiş gözüküyor ama kendisi Yıllarca hiç İstanbul'da olmamış. Türkiye'de bile bulunmamış. O parayla yurt dışında belediye bursuyla, belediyenin parasıyla hayat sürmüş. Suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurusunda peki mahkeme bir şey yaptı mı? Yapmadı. Peki şimdi ne yaptılar o kişiyi biliyor musunuz? İstanbul'dan milletvekili adayı yaptılar. Aynı kişi. Aynı kişi. Mesela yine bunların bir yakını, yine bunların bir yakını İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakinde Metro AŞ'de işe alınıyor. Tesadüf bu ya. İşe girdikten, yani siz işe gireceksiniz. İşe girdikten sadece 10 gün sonra, bak 10 gün sonra belediyenin parasıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderileceksiniz. Ne kadar para veriyor biliyor musunuz belediye, ne kadar? 200 bin dolar. 200 bin dolar. Bugünün parası 4 milyon liranın üstünde bir para. Bu para kimin parası? Milletin parası, milletin. Milletin parası, sizin paranız, sizin. Hepimizin parası. Peki ulaşımla ilgili, sözüm ona ulaşımla ilgili işe aldığı bu kişi Amerika'da ne yapıyor biliyor musunuz? Siyaset doktorası yapıyor. Bak bak, görüyor musunuz? 10 gün önce işe alıyor, 200 bin dolar veriyor ve siyaset doktorası yapıyor. Bunu da mahkemelere taşıdık. Ama mahkemelere sıra gelince bu tür haksızlıklar olduğunda ne yazık ki bu iktidarın döneminde çalışmıyor. Ne yapacağız? İşte biz bu hukuksuzluğu sona erdireceğiz, bu hukuksuzluğu. Biz bu ülkenin 86 milyon insanının hakkını yedirmeyeceğiz. Biz bu ülkenin gençlerinin hakkını yedirmeyeceğiz. Gençlerinin hakkını yedirmeyeceğiz. Şimdi bu seçimde ilk kez oy kullanacak 5 milyon kardeşime, güzel kızım ıslandın mı sen de? Islandı ama hala burada. Alkışlayın şu güzel kızımızı. Sana teşekkür ederim bir tanem. Evet. Ben de sizi çok seviyorum. Bir tanesin sen. Benim yanıma gelmen zor olacak ama ben bu kızımıza şu çiçeği vermek istiyorum. Al. Hadi bakalım. Şimdi Bu seçimde 5 milyon oy kullanacak genç kardeşime sesleniyorum. Eğer sevgili genç kardeşim sana da 4 trilyon lira, yani 200 bin dolar burs vereceklerine, seni yurt dışında eğitime gönderip sonra milletvekili ya da büyükelçi yapacaklarına, atayacaklarına inanıyorsan sevgili genç kardeşim, 5 milyon genç, tekrar söylüyorum, sana 4 trilyon lira para verecekler. Sonra da seni milletvekili yapacaklar. Sonra da seni büyükelçi yapacaklarına inanıyorsan git o partiye, o kişiye oy ver. Eğer herkesin eşit yarıştığı, alnının teriyle hak ettiğini kazanan bir düzen istiyorsan, o zaman oyunu hak, hukuk, adalet diyen Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.